Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa şu adamın şu bileziği var ya, size batar. Size batırır. Alalım. 2 dakika. Arkadaşlar çok özür dilerim da reklam geldiği için videoyu kısa bir böldüm. O kadar. Böyle tık yapmış olabilir o yüzden. Neyse. Hadi oyunumuza başlayalım. Neyse. Herkes beni dinleyecek ya. Yahu şu servülü buldum. Ya. Ah. Çok zor olabilir. Ne oldu? Bu arabanın tekerleklerinden inanılmaz bir drift atıyor. Bakın. Bakın uçtu. Şu araba yüzünden uçtu. Şimdi onun yanına gideceğim 2 dakikada. Lan aynısından. Değil mi? Korna neydi? Arabanın kornası yok oha. Onlar beni kestiyse ben de onları geçeceğim. Hayır. O lanetli yere geldi. Al işte. Adamları geçtik uçtu. O yüzden hızlı gitmeyin. İkinci sezon gelecek. Hadi görüşürüz. Miu. Piu piu. Hadi.